Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine emek kokan bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, AYT denemelerimizi çekmeye devam ediyoruz. Şu an 5. seriyi çekiyoruz. Sınava kadar da çekmeye devam edeceğiz. İbrahim Hoca'yı takipte kalın arkadaşlar. İbrahim Hoca'yı takip etmeyi de unutmayın. Şimdi baktığımızda diyor ki buna göre Mezopotamya medeniyetinin öncülük yaptığı icatlar aşağıdakilerden hangisinin bir arada verilmiştir? Baktığımızda diyor ki Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki verimli tarım havzası içine alan bölge Mezopotamya denir. Burada kurulan medeniyetlerin katkılarıyla önemli icatlar yapılmıştır. Çivi yazısı, ay takvimi, bunları bulan kimdir arkadaşlar? Sümerlilerdir. Kağıt, matbaa. Şimdi kağıt ve matbaayı ilk oluşturan Çinlilerdir. Pusula, cam. Mesela pusulayı oluşturan kimdir? Yine Çinlilerdir. Camı da mesela Fenikeliler de ne yapmışlardır? Oluşturmuşlardır. Hieroglif yazısı, güneş takvimi, bunlar da arkadaşlar Mısırlılarındır. Para, barut. Para Lidya, barut Çin. Şimdi dikkat ettiysek burada Sümerler nerelidir? Mezopotamyalıdır arkadaşlar. Onun için doğru cevabımız ne oluyor? A seçeneği oluyor. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki eski Türk devletlerinde devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından bir sülaleye, o sülalenin de erkek üyelerine verilmesine aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bizim bir gök tanrımız vardır, tamam mı? Gök tanrı kalkıyor, ne yapıyor? Ülkeyi yönetme yetkisini hükümdar ve ailesine ne ile veriyor? Kan ile veriyor ve bu arkadaşlar hükümdarın ailesinin erkek çocuklarına ne oluyor? Bu bahşediliyor. Yani dikkat ettiyseniz aslında bu sistem neyi de oluşturuyor? Saltanat sisteminin de temelini oluşturuyor. Peki diyebilirsin hocam hanedan sistemini de oluşturuyor mu? Tabii ki de oluşturuyor. Hanedan sistemini de oluşturuyor. Bu hanedan sistemi nedir arkadaşlar? Hane ev demektir. O zaman hanedan yani evden, bir evden olan kişilerdir değil mi arkadaşlar? Onun için biz burada ne diyeceğiz? Bu ne anlayışıdır? Kurgan mezardır. Mezar değildir. Yu cenaze törenidir. Kut aradığımız cevaptır. Balbal mezar taşı, budun millettir arkadaşlar. Yani aradığımız cevap C seçeneği kut anlayıştır. Diğer bir sorumuza baktığımızda aynı zamanda arkadaşlar araya yine yıldızlı soru ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Büyük Selçuklu Beyleri Dandanakan Savaşı 1040 sonrası düzenledikleri merasimle savaş sonrasında çadır ve taht kurup Tuğrul Bey üzerine oturtmuşlardır. Bak, çadır ve tahtı kurup oturtuyorlar. Bu bilgiye göre Büyük Selçuklularla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Savaş ganimetlerinin halka paylaşıldığına. Şimdi ben burada bu sonuca ne yapamam? Ulaşamam yani kalkıp halka bir şey vermeleri lazım.
Hükümdarların komutanlar tarafından seçildi. Şimdi burada hani Dandanakan Savaşı'ndan sonra komutanlar bunu oluşturdu. Komutanlar bak dedikler ki bu kim olsun? Bu hükümdar olsun, kalkıp Tuğrul Bey getirdiler dese eyvallah. Ama bu dememiş arkadaşlar, almıyoruz. İslamiyet'in geniş alanlara yayıldığı. Yani burada Tuğrul Bey'in hükümdar olması, Tuğrul Bey'in bağımsızlığını ilan etmesi, Tuğrul Bey'in geçmişteki gelenekleri sürdürdüğüne dair bana ne vermiştir? Bana kalkıp işaret vermiştir. Buna da ulaşamam. Yönetimde eski Türk geleneklerini devam ettirdiği aradığımız cevaptır. Yeni bir savaş hukukunu oluşturdu. Bu da değildir arkadaşlar. D seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti'nde gelirleri doğrudan hazineye aktarılan topraklar aşağıdakilerden hangisidir? Aynı zamanda bu yıldızlı sorudur. Niye yıldızlı sorudur? Çünkü bunun diğer şıkları da önemlidir. Tımar sistemine arkadaşlar ÖSYM bunu ne yapıyor? Gerçekten çok seviyor. Yani sanki tımar sistemine aşık olmuştur. Aslında aşık olmasından ziyade Osmanlı'nın büyük bir kısmı hani tımar üzerinden ne olmuştur? Ayağa kalkmıştır. Tımar sistemi bir toprak sistemidir. Sen ne yapıyorsun? Memura maaş yerine toprak veriyorsun. O da kalkıyor köylüye toprağı veriyor. Köylü toprağı işliyor. Memura maaşını veriyor. Bir kısmını kendi alıyor. Bir kısmıyla asker yetiştiriyor. Bir kısmıyla oranın işte köprüsünü, yolunu, hanını, hamamını yapıyor arkadaşlar. Bir kısmı da ne oluyor? İşte diyelim asker yetiştiriliyor dedik. O askerler de o bölgenin güvenliğini sağlıyor. Muhteşem bir sistemdir. Ama tımar sisteminden bir kuruş dahi, bir kırpık akçe dahi ne yapılmaz arkadaşlar? Hazineye gönderilmez. Veraset sistemi yönetim şeklini belirleyen, hükümdarları belirleyen ya da bazen belirleyemeyen bir sistemdir arkadaşlar. İskan, yani ne demiştik? İskan sistemi ile ilgili de Balkan boylarına, uç bölgelerine, yani daha doğrusu yani Balkan sınırlarına ne yapılmasıdır? Türklerin yerleştirilmesidir. Devşirme küçük yaştaki çocukların alınıp devşirilmesidir. Yani kesinlikle şunlarla ilgili bak bu şu 4 seçenekle ilgili 2021 AYT'de senin karşına soru çıkacaktır. Mukata arkadaşlar bizim aradığımız cevaptır. Aha, soru kaçtı. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Diyor ki 23 Aralık 1876'da ilan edilen Kanuni Esasi'nin Osmanlı Devleti'ne getirdiği yenilik aşağıdakilerden hangisidir? Halkın yönetime katılması olabilir. Veraset sisteminin düzenlenmesi. Arkadaşlar veraset sistemini 1. Murat düzenlemiştir. Fatih düzenlemiştir. 1. Ahmet de ne yapmıştır? Ekber Reşat sistemiyle de düzenlemiştir. Yani burada da Kanuni Esasi ile de veraset sistemi ne olmuştur? Hani diyor ki Osmanoğulları tarafından ülke yönetilir daha önceki düzeni devam ettirmiştir. Yani düzenlememiştir.
Kanun üstünlüğüne geçilmesi. Bu neyle? Tanzimat Fermanı'yla geçildi. Biz neyi arıyoruz? İşte 1876 yılındaki kanun esasının getirilerini arıyoruz. Hukuk birliğinin sağlanması, bak bu ölümcül bir cümledir. Dikkat et. Hukuk birliği deniliyorsa alma onu. Hiçbir zaman alma. Niye? Çünkü yıl 2020, inşallah 2021'de olacak. Bu yıldan da kurtulacağız arkadaşlar. Hani kurtulduğumuzda da inşallah önceki sıkıntılar da bu yılda ne olmaz? Tekrarlamaz kendini. Şimdi 2021 yılına dahi girdiğimizde de halen de hukuk birliği yoktur. Hukuk birliğinin de olmaması lazım. Yani bugün sen kalkıp boşanma istediğinde seni kalkıp işte ağır cezadan mı boşayacaklar yoksa medeni hukukta mı? Tabii ki de medeni hukukta değil mi arkadaşlar? Onun için hukuk birliği yoktur. Ayanlığın resmen tanınması 1808 2. Mahmut döneminde senedi ittifakla ne yapılmıştır? Ayanlık tanınmıştır. Halkın yönetime katılması ne oluyor? Bak burada kanun esasıyla Meclisi Mebusan, Meclisi Ayan adında iki tane meclis oluşturuluyor. Meclisi Ayanı bak, Meclisi Ayanı kim seçer? Halk seçer. Hani kim döneminde işte bu 2. Mahmut döneminde güç kazanan ayanlar kalkıp ne oldu? 2. Abdülhamit döneminde de meclise katıldı mı? Katıldı. Şimdi burada Meclisi Mebusan'ı dolaylı yoldan çift dereceli seçim sistemiyle sadece erkekler tarafından ne yapılır arkadaşlar? Meclisi Mebusan'a ne yapılır? Mebus yani milletvekili seçilir. Dolaylı da olsa halk yönetime katılır. A seçeneği doğru cevap olur. Diğer bir soruya baktığımızda diyor tarihçiler tarafından İngiltere üzerinde güneş batmayan imparatorluk unvanının verilmesinin nedeni aşağıdaki özelliklerin hangisiyle ilgilidir? Bu da bizim bir yıldızlı sorumuzdur. Niye? Ben yıldızlı soru diye bunu işaretledim. Çünkü bil, İngiltere'nin entrikanın kralı olduğunu, İngiltere dünya üzerindeki birçok sömürgeyi yönettiğini ne yapacaksın? Bileceksin. Ve genelde İngiltere savaşırken kendi sömürgelerinde ne yapmıştır? Savaşmıştır 2. Dünya Savaşı hariç. Birçok devletle savaşlar yapılması. Yani aradığımız cevap tam anlamıyla da bu değildir. Bu savaşların sonucuyla oluşan sömürgelerdir arkadaşlar. Demokrasi denemelerinin erken başlaması, bu da değildir. Hani güneş batmayan ülke demek daha fazla toprağı vardır. Dilinin uluslararası nitelik taşıması, bu da değil. Güney yarımkürede de sömürgelerin olması. Yani arkadaşlar bir tarafta gece iken İngiltere topraklarında, başka sömürgelerinde gündüzdür. Bak burada gece iken o zaman burada gündüz oluyor ve hiçbir zaman onun topraklarında ne olmuyor? Güneş batmıyor. Eğer sen bu sömürgelerini alırsan güneşi batar mı? Tabii ki de batar. Bir anda ülkesi bir ada ülkesi olması, bu da değildir arkadaşlar. D seçeneği doğru cevaptır.
Diğer bir sorumuza baktığımızda diyor ki Türk İnkılabı ile yeni bir düzen oluşturulmaya çalışan Atatürk, Cumhuriyetçilik ilkesi aşağıdakilerden hangisine ulaşmayı hedeflememiştir? Şimdi diyeceksin ki hocam cumhuriyetçilik nedir? Kendine sorular sormaya başlayacaksın. Cumhuriyetçilik diyeceksin ki hocam, diyeceksin ki cumhuriyetçiliğin kökü cumhurdur. Cumhur diyeceksin ki halktır, halk. Peki hocam benim burada nasıl bir akıl yürütmem lazım? Burada halk, yani halkın neye katılması? Yönetime katılmasıdır. Peki halk yönetime nasıl katılır? Diyeceksin ki hocam oyla katılır. Peki hocam farklı partiler de olsun mu? Olsun tabii ki de, farklı partiler olsun, çeşitlilik olsun. Yani siyasi görüş çeşitliliği olsun ki halkın her kesimindeki insan yönetime katılabilsin. Çünkü cumhuriyetin kökü cumhur ise, o da halk ise halkın her kesimini temsil etmek zorundadır. Yani çok partili hayat da cumhuriyetçinin vazgeçilmez unsurlarından bir tanesidir. Halk özgürlüklerinin korunması alır mıyız? Alırız. Toplumdaki düşünce farklılıklarını bak sonlandırılması. Hayır diyeceksin, buna hizmet etmesi lazım. B seçeneği bizim aradığımız cevaptır arkadaşlar. Çünkü hedeflememiştir demiş. Şimdi diğer seçeneklere baktığımızda bakın açıkladıklarımıza nasıl gelecek. Yönetimde her türlü ayrıcalığa son verilmesi. Yani bir zümreye ne yapamazsın? Onu ithaf edemezsin. Halka ne yapacaksın? İndirgeyeceksin. Devlet ile millet bütünleşmesi lazım. Yani bunu da alırsın. Vatandaşların yönetime katılması lazım. Bunu da alırız. B seçeneği doğru cevabımız olur. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisinde alınan kararlarda Yunan ordusunun İzmir'i haksız yere işgal ettiği, uluslararası kamuoyunu kandırdığı dile getirilmiştir? Monroe doktrini ABD'nin yalnızlık politikasıdır. Bunu almayız. General Harbord raporu. Arkadaşlar Doğu Anadolu'da Ermenilerin değil Türklerin çoğunlukta olduğunu söyleyen bir belgedir. Ama benden nereye istiyor? İzmir'i istiyor. Onun için bunu almam. Milne hattı Amiral Milne tarafından Batı cephesi esnasında oluşturan bir nedir arkadaşlar? Bir hattır. Milne raporu sonucunda Milne hattı oluşturuyor. Yunan'a zaman kazandırmak için bu olmuştur. Bunu da ne yapmam? Almam. Amiral Bristow raporu benim aradığım cevaptır. Wilson ilkeleri de değildir. Çünkü Wilson ilkeleri Birinci Dünya Savaşı'na ABD katmak için ileri sürdüğü ilkelerdir. Wilson ne yapmıştır? Bunu ileri sürmüştür. D seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadeleleriyle liderlik yapmış önemli şahsiyetlerden biri değildir? Şimdi baktığımızda Kurtuluş Savaşı neydi?
Doğu cephesi var mıydı? Vardı. Güney cephesi var mıydı? Vardı. Batı cephesi var mıydı? Vardı. İsmet İnönü nerede? Batı cephesi. Şahin Bey Belediyesi nerede? Antep'te, Gaziantep'te. O da Güney cephesinde. Kazım Karabekir Doğu cephesinde, Gümrü Anlaşması, 15. Kolordu. Bunları ne yap? Hatırla. Sütçü İmam Maraş'ta. Onu hatırla. Rıdvan Hoca'yı hatırla. Hocam peki Halil Kut? Hocam hani Halil Kut da başarılar kazanmıştı? Tabii ki de kazanmıştı. Kutul Amara'da. Hatta Kurt değil, Kut arkadaşlar. Kutul Amara'da önemli başarılar ne yapmıştır? Elde etmiştir hocam ama Kutul Amara Irak cephesi değil mi? Irak cephesi de 1. Dünya Savaşı'dır. Kurtuluş Savaşı değildir. Biz 1. Dünya Savaşı'ndan sonra Kurtuluş Savaşı'na gittik. Bunu unutma. E seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Son soruya geldik arkadaşlar. Bu da diyor ki aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde Türk dış politikasında gündemde olan sorunlardan biri değildir? Yabancı okullar çözdüğümüz ilk sorundur arkadaşlar. Lozan'dan sonra tekrar gündeme gelmiştir. Bunları iç işlerimiz olarak gördüğümüz için hatta Fransa'yı olaya dahi katmadık. Hatay meselesi vardı ve Mustafa Kemal Hatay meselesinin çözülmesini ne yapamadı? Dünya gözüyle göremedi arkadaşlar. Bu da gitti. Nüfus mübadelesi 1930'da sonlandı. Bu da vardı. Dış borçlar bu da vardı ama Batı Trakya sorunu Mustafa Kemal öldükten sonra ne olmuştur? Gündeme gelmiştir. Doğru cevabımız Edirne olmuştur. Arkadaşlar kaç net yaptığınızı yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.